Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere turizm haftası ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Tekirdağ'dayız. Tekirdağ'da bu sene 49.sü düzenleniyormuş ve 15-22 Nisan tarihleri arasında tabii tüm Türkiye'de kutlanıyor turizm haftası. Ben de sosyal medyada gezerken gördüm Turizm İl Müdürlüğü'nün bazı paylaşımlarını. Meğersem turizm haftasıymış. Yani düşünün, turizm, kültür bu şehrin tanıtılmasıyla ilgili bir faaliyet konusu turizm. Sözde şehrimizi tanıtmamız lazım. Ama daha şehirdeki gazetecilere tanıtamayan, kendini tanıtamayan maalesef bir turizm il müdürlüğü var. Tabii yerel yönetimlerde herhangi bir daire başkanlığı da yok. Biraz sonra hepsine değineceğiz. Hatta hemen etkinlik takviminden başlayayım. Yan tarafta görüyorsunuz Tekirdağ Turizm İl Kültür Müdürlüğü'nün etkinlik takvimi. Dün çelenk sunma töreni yapılmış. Onu gördüm sosyal medya fotoğraflarından. Bir de akşam kokteyl yapılmış. Ben bunu zaten sosyal medya sayfamdan da paylaşmıştım. Maalesef turizm konusunda hani kültürü çok bilemem de turizmi birazcık diğer şehirleri gördüğümüz için kendimi hani bilgili sayabilirim. Şimdi akşamki kokteyle bakılırsa Turizm İl Müdürlüğü tarafından işte Vali Bey bir masa etrafında kokteyl masası, bir kokteyl düzenlenmiş. İşte oluyor ya, havuç konuyor içine, salatalık konuyor, bir kokteyl, kanepeler oluyor. Kanepe yenmiş. Bir de fasıl herhalde altta gördüğünüz gibi. Turizm <laughs> haftası kokteyli Tekirdağ Valiliği tarafından Turizm İl Müdürlüğü. Ha şey diyeceksiniz, milletvekilleri nerede, bu şehrin belediye başkanı nerede, turizm sonuçta yerel unsurların da içinde bulunacağı bir tanıtım. Hani Tekirdağ neyle anılıyor biliyorsunuz, tarım şehri Tekirdağ diyor belediye başkanları sözlerine konuşurken, milletvekilleri kürsüden konuşurken, Tekirdağ anlatırken diyorlar ki tarım şehri. Tamam, tarım şehri. Aslında tarımda da çok gerideyiz de. İşte diyorlar ki sanayi şehri. Bak bir tek sanayide gerçekten Tekirdağ tam bir sanayi şehri. Ondan sonra sayıyorlar turizm şehri. Ya yapmayın ya. Hani diğer illeri gördüğünüz zaman bu konuda gerçekten eleştirecek çok konu var. Tabii işte ondan sonra öğrenci şehri, işte eğitim, işte Namık Kemal. Tabii en büyük sıkıntımız Tekirdağ'ı maalesef hala Tekirdağ'daki yöneticiler, şuradan zaten gözüküyor bakın bu fotoğraflara baktığınızda Süleymanpaşa balıkçı kasabası. Yani Vali Bey orada kendi şeyinde ne denir, dar çevresinde. Turizm İl Müdürlüğü aynı şekilde, Milli Eğitim Müdürlükler aynı şekilde, belediye yine aynı şekilde, Büyükşehir Belediyesi orada. Birazcık tabii eleştirilerimiz var. Araştırdım. Turizm konusunda Turizm İl Müdürlüğü bugüne kadar ne yapmış? İstatistikler nedir? Büyükşehir Belediyesi ne yapıyor turizm konusunda? Ya da ilçe belediyeleri ne yapıyor turizm konusunda? Onlara da değinmek istiyorum. Tabii ilçe belediyeleri deyince bunları daha önceki senelerde gittim. Maalesef turizmle ilgili hiçbir birim yok. Bir tane memur yok ilçe belediyelerinde.
Bugün 300 binlik Çorlu Belediyesi'nde turizmle ilgili bir tane danışacak bir yer yok, bir ofis yok. Ya da Çerkezköy, Süleymanpaşa. Bilmiyorum ya, çok geri durumdayız. Diğer şehirlere gittiğimiz zaman gözlerimiz fal taşı gibi açılıyor. Hatta sosyal medyadan yazdım. En mutlu insan aslında çevresinden, mahallesinden çıkmayan insan. Çünkü başka yerleri gördüğünüz zaman canınız sıkılıyor. Başka şehirleri bilmediğiniz zaman da mutlu oluyorsunuz. O yüzden mümkün oldukça mahallenizi, ilçenizi den dışarıya çıkmayın. Tekirdağ'dan dışarıya çıkmayın. Sakın Kayseri'yi, Samsun'u, ne bileyim. Ya bırakın Çanakkale, şurada Çanakkale'yi görmeyin. Gördüğünüz zaman diyorsunuz ki biz nerede yaşıyoruz? Buralarda mı Türkiye? Hem devlet yatırımlarıyla hem belediye yatırımlarıyla. Tabii yayının başında söyledim, kendini tanıtamayan bir turizm il müdürlüğü olunca ya da Büyükşehir Belediyesi'nde turizm şube müdürlüğü kendine faydası yok ki. Yani bir basın toplantısı, bir nedir lansman, neler yapıyoruz, turizm altyapımız nedir? Kendisinden, yani turizm haftasından haberi yok basın mensuplarının. Kendi basın mensuplarının haberi olmayan bir turizm il müdürlüğünden diğer şehirdeki vatandaşların nasıl haber olacak? Yani yine bizim şehrimizin en büyük hastalığı körler sağırlar birbirini ağırlar. O da merkez ise Süleymanpaşa Balıkçı kasabasından ibaret. Yine de Turizm İl Müdürlüğü sosyal medya sayfalarından gördüğüm kadarıyla yan tarafta görüyorsunuz, 15'i ile 22'si arasında bir haftalık bir program düzenlemişler. Tabii 15'i geçti. Şu an itibariyle 16'sında kazı alanı gezisi yapılacak, panel yapılacak. Turizmde ilham veren kadınlar. Ben baktım içinde gerçekten çok kıymetli turizmci kadınlar var. Panele belki katılmak gerekirdi ama şu saat itibariyle zaten yapıldı. Yarın ne var? Müze ziyaretleri var. Bakın aslında Tekirdağ'ın müze arşivine baktığınız zaman istatistiklerine, verilerine, gezilecek yerlere bakın. Çok gezilecek yer var Tekirdağ'da ama hiç kimsenin bir etkisi olmadığından dolayı kimse de bilmiyor. Ne var? Arkeoloji Müzesi var, Rakoçi Müzesi var, Namık Kemal Evi var, İbrahim Balaban Müzesi var, Müzik Teknolojileri Müzesi var ve sonra aşağı doğru iniyor Çorlu Balmumu Heykeller Müzesi. 3 tane de Atatürk evi maşallah şehrimizde bol miktarda Atatürk evi var. Bunları da müze diyorlar. Onu da anlamış değilim. Neyse öyledir inşallah. Sonra yarın yelken gösterisi var. Remork su gösterisi var. Tekne gezisi var Cuma günü. Herhalde işte Vali Bey, il müdürü 3-5 kişi de <laughs> tekneye binerler. Süleymanpaşa sahilde bir tur atarlar. O da bir tür etkinlik oluyor. Oysa biraz sonra değineceğiz. Tekirdağ'ın 120 kilometre sahili var. İstanbul'un arka bahçesi, tam arka bahçesi, onu da değerlendirmek istiyorum. Cumartesi günü bisiklet turu var. Pazar günü motosiklet turu var.
Ve çevre temizliği yapılacakmış. Doğa yürüyüşü var. Yine yöresel tatlı yarışmaları var. Gastronomi turizm etkinliği var. Deniz temizliği etkinliği var. Ne diyelim? Turizm Müdürlüğü'nün bu programı hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim Tekirdağ'ın bu turizmde neden bu kadar geri kaldığına. Tabii ben şöyle birazcık şeyde baktım, sayfalara da baktım. Biliyorsunuz bundan önce Tekirdağ Turizm İl Müdürü Sayın Ahmet Hacıoğlu yanılmıyorsam bir 4-5 yıl Turizm İl Müdürlüğü yaptı. Hiç suya sabuna dokunmadı. Ha bunları neye konuşuyorsun Ercan Kılıçlı diyenler varsa onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ben aynı zamanda karavancıyım. Tekirdağ'da Karavan Kamp Derneğimiz var. Bizim gibi en az iki tane daha karavan derneği var. Tekirdağ'da bisiklet grupları var, motosiklet grupları var, yelkenciler var, yamaç paraşütçüleri var. Maalesef Tekirdağ'da Turizm İl Müdürü bu grupları, bu dernekleri, yani dernekler masasına kayıtlıyız bu arada, resmi yani. Bu grupları bir araya getirip de bu şehirde ne yapabiliriz? Kuş gözlemcileri var, trekkingçiler var. Yani aslında Tekirdağ'da un var, şeker var, ne bileyim su var, ama şu helvayı yapacak maalesef bir kişi yok. En başta da Tekirdağ Belediyesi, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde, hatta size hemen fotoğrafı yansıtayım. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesine girdiğinizde turizmle ilgili ne var diye baktığınızda Turizm Tanıtım Şube Müdürlüğü var. Yani bizim emsalimizde diğer şehirlere gittiğinizde İzmir'de Turizm Dairesi var. Bizde Muhtarlıklar Dairesi var Büyükşehir Belediyesi'nde. Muhtarlar daha önemli turizmden. Oysa yayının başında söyledim, turizm akan para çevreye hiçbir zararı olmadan ve lokasyon olarak da o kadar güzel yerdeyiz ki işte Bulgaristan, Yunanistan, ne bileyim Avrupa'nın giriş kapısı. Tekirdağ konuşmaya geldim mi Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı, Avrupa'dan giriş kapısı, yani en azından kendi alanında karavancıların ilk uğrak noktası Tekirdağ ama karavan turizmine dair bir metrekare yer yok desem yalan olmaz. Tabii ki var. Hani siyasiler gibi hiçbir şey yapılmamış gibi bir cümle kullanmak istemiyorum. Var tabii ki, insanların, girişimcilerin kendi elleriyle yaptıkları var. Yani birileri demiş ki ben buradan bir şey yapabilir miyim diye. Ama belediyenin bir metrekare karavan kamp alanı yok. Belediyenin bir metrekare bir turizm lokasyonu yok. Özellikle yurt dışından gelecekleri. Bırakın yurt dışından gelecekleri. İstanbul, 16 milyonluk İstanbul'un işte 7-8 milyonu Avrupa yakasında yaşıyor. Sürekli hafta sonu Tekirdağ'a geliyorlar. Ne yapıyor İstanbul'dan gelenler? Pisliğini bırakıp gidiyor. Günübirlik. Tekirdağ'ın maalesef sahilleri günübirlik. Bir oteller lokasyonu yok. Hani konu belediyeden açılmışken bir imar planında işte burası turizm yatırım alanı denen bir Bildiğim kadarıyla eğer bilen varsa bu yayının altına yazsın. Hani Büyükşehir Belediyesi'nin, ilçe belediyelerin özellikle Marmara Ereğlisi, Süleymanpaşa Şarköy sahil hattında, kuzeyde Saray, belediyelerin bir turizm geliştirme alanı, imar planlarında burası da işte oteller bölgesi, burası da turizm yatırım bölgesi ki bunlarla ilgili bakanlıkların yatırımları var. Var mı böyle herhangi bir yer? Yok. Biz sadece sanayi yeri açmakla meşhuruz. 14 tane organize sanayi bölgesi var. Acaba 15'i, 16'yı, 17'yi nasıl açabiliriz? Bunları nasıl kırabiliriz? Tarım arazilerini fabrikaya nasıl çevirebilirizin derdindeyiz. Tekirdağ'daki iş adamları da aynı, girişimciler de aynı, siyasetçiler de aynı, milletvekillerinden tut belediye başkanlarına kadar herkes OSB nasıl yapabiliriz de. Hiç kimse turizm, tarım da bir şekilde artık bitiyor. Tarıma yönelen de yok. Oysa olması gereken Tekirdağ coğrafyasıyla, kültürüyle, lokasyonuyla hem tarıma hem turizme çok elverişli bir şehir olmasına rağmen havasıyla yine aynı şekilde ama biz bir sanayiye yönelmişiz. Dereleri nasıl kirletebilirizin peşindeyiz. Çünkü çok iyi rant var. Turizm kısa vadede bir para kazandırmıyor. Uğraşmanız gerekiyor. 3 yıl, 5 yıl. Oysa hemen tarım arazisini fabrikaya çevirdiğinizde 5 liralık arazi oluyor 105 lira. Bu kadar büyük rant olduğu için iş adamları da, girişimciler de, siyasetçiler de bu işin rant boyutunda olduğundan dolayı hiç kimse turizmin T'sine dahi dokunmuyor. İşte görüyorsunuz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi bu işe ne kadar bakıyor. Muhtarlıklar Dairesi kurulurken Turizm Dairesi maalesef yok. İşte Kültür Sosyal İşler Dairesi'nin altında bir birim. O da inanın övünmek gibi olmasın, hani abartmak istemiyorum ama gerçekten bir önceki dönem Sayın Kadir Albayrak'a benim şahsi gayretlerimle bu işler, bu müdürlük kuruldu ama sade kağıt üzerinde var. İşte fotoğrafta da bir hanımefendinin fotoğrafını görüyorum. Sorumlu Turizm Tanıtım Şube Müdürlüğü. Tanıtım konusunda ne yapılıyor bu Tekirdağ'da? Az önce il müdürlüğünü söyledik. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Tanıtım Şube Müdürlüğü'nü ben tanımıyorum. Yani bir basın mensubu olarak kendini tanıtamayan bir şube müdürü şehri nasıl tanıtacak anlamış değilim. Peki ne olması lazım? Ona da baktım. Hani gazetecilik tabii eleştiri, yorum katma işi ama birazcık da yol gösterme işi. Ne yapılması lazım? Az önce söyledim. Bunun bir ayağı Turizm İl Müdürü. Yeni atandı Turizm İl Müdürü. Onu söyleyecektim. Tabii yaklaşık 5 yıl görev yapan Ahmet Hacıoğlu sonra görevden alındı. Aslında görevden alınma sebebine baktığın zaman sayfalarda anlayabiliyorsunuz. Hadi oradan başlayalım, oradan devam edelim.
Tekirdağ Turizm İl Müdürlüğü'nün sayfasına girdiğiniz zaman turizm envanterine girdiğinizde 2019 yılında kalmış. Tekirdağ Turizm İl Müdürlüğü'nün envanteri çalışmaları 2019'dan bu zamana kadar yapılmamış. Yani Tekirdağ'a ne kadar turist geldi, ne kadar yerli, ne kadar yabancı, kaç otel var, kaç yatak sayısı var. Ya bunlar belki bakanlığın yine bir şekilde hiç yapılmamış dersek yanlış olur. En son bu otel yangınından sonra bunlara biraz önem verildi de en azından internet sayfalarına yansımamış. 2019 yılında kalmış baktığım zaman. Ben bir toplantıya katılmıştım. Sayın Ahmet Hacıoğlu tabii karavancı olduğumuz için yine fuar, mesela fuar turizmi, biraz sonra onlara da değineceğim. Aklıma geldikçe söylüyorum. Bir toplantıya benim ısrarım üzerine ben de katıldım. Tekirdağ Vali Yardımcısı Başkanlığı'nda Turizm İl Müdürü. Bir turizm çalıştayı yapıldı kısaca. Ayrık yapılıyormuş bunlar. Bir tanesine ben de katıldım. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nden <laughs> bir tane memur arkadaş gelmişti. Hiç unutmuyorum. Orada birazcık fikirlerimizi söyledik. Bir daha bizi toplantıya çağırmadılar. Ayda bir aslında bu toplantılar kağıt üzerinde yapılıyor. O zaman ben de katılmıştım. Mesela ya biz Tekirdağ'da yaşayan insanlar, Çorlu'dayım ben, Çorlu'daki gazeteciler Şarköy'deki turizm tesisleri bilmiyor. Ne bileyim Çerkezköy'dekiler Süleymanpaşa'yı tam bilmiyor. Marmaris'ini bilmiyor. Biz daha şehir içindeki birbirimizi tanımıyoruz. Yani Tekirdağ içindeki, bırak sıradan vatandaşı, gazetecilerin Marmaris'inde ne kadar turistik tesis var, kazı alanı var, ne bileyim tarihi eser var, müze var. Süleymanpaşa'nın tarihi eserleri neresi, ne bileyim Şarköy'de turistik yerler neresi? Biz daha il içindeki basın mensuplarının bundan haberi yok ki. Bırak artık şehir dışından gelecek insanlara. Yani size soruyorum, Çorlu'dasınız, Çerkezköy'desiniz, Kapaklı'dasınız. Buraların nüfusu yaklaşık 600-700 bin. Dışarıdan bir misafiriniz geldiğinde hadi bakalım beni bir gezdir, nereyi biliyorsun dediğinde nereyi biliyoruz ya Allah'ını severseniz. AVM'lerin dışında, AVM kültüründen dışarı çıkamadığımız için maalesef biz şehrimizin turistik yerlerini bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz? Tanıtımla görevli tanıtım birimi kendini tanıtamıyor. Yani az önce söylediğim gibi Turizm İl Müdürü. Tabii bu arada Turizm İl Müdürü Sayın Ömer Faruk Karaküçük yeni geldi. Ocak ayında atandı. Turizm Bakanı dediğim gibi Aralık ayında geldi. Sayın Ahmet Hacıoğlu'nu hemen görevden aldı. İşte bir ay sonra da Ömer Faruk Karaküçük atandı. Genç bir arkadaşımız. Biz de daha gidemedik. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu ilk daha turizm haftası etkinlikleri. İnşallah biz de gideceğiz. Kendisiyle tanışacağız. Ama maalesef turizm, kültür, tanıtım il müdürlüğü kendini tanıtamazsa, yerel basına kendini tanıtamazsa abim dünyayı nasıl tanıtacak? Bırak dünyayı, ülkeye, Türkiye'ye nasıl tanıtacak? Bu kadar zor durumdayız. Bu kadar maalesef Şeyin içindeyiz, çıkmazın içindeyiz, acınacak haldeyiz. Peki ne yapmak lazım? Ben Turizm Bakanlığı'nın internet sitesine girdim. Mesela orada turizm çeşitleri var. Turizm çeşitlerine baktığımızda inanın bizim şehrimizde yok yok, hepsi var. Yani turizm çeşitlerinden bakın, yan tarafta fotoğrafını ekran görüntüsünde aldım. Turizm Bakanlığı mesela sağlık termal turizmi. Biliyorsunuz Kapaklı'da ve Saray'da termal sıcak su çıkıyor. Var, bunlar yapıldı ama kimse bilmiyor. Onun yanında kış turizmi. Tekirdağ belki Ganos Dağları'nda birazcık neden olmasın. Küçük de olsa bir kayak pisti. Yani kış sezonunda hemen hemen her gün kar olan bir bölge. Yayla turizmi kesinlikle bizim şehrimizde olabilir. Aşağı doğru iniyorum ben. Mağara turizmi. Yani az çok hafızamızda var. Yine şehrimizde birçok bölgede mağaralar var. Bunlar acaba gün yüzüne çıkartılabilir mi? Av turizmi. Yani ben tabii av turizmine bir insan olarak karşıyım. Hayvanların bu şekilde öldürülmesine. Ama bu da bir turizm. Belki olabilir, olmayabilir. Bir şey diyemiyorum. Kongre turizmi maalesef en kısır olduğumuz yer. Neden? Şehrimizde yeterli otel yok. Yani bunu nereden biliyorum? İşte bir tarım fuarı yapılıyor renkli fuarcılık tarafından. Bir karavan fuarı yapılıyor. Gelen bırak misafirleri, katılımcıları yatıracak otelimiz yok. Bu konuda da çok eksiğimiz var. Yani dediğim gibi iş adamları ağırlıkla sanayiye, fabrikaya, OSB'lere yöneldiği için otel yapmak çok karlı bir iş değil. Bence bu sanayi bölgelerini ivedi durdurursak, yani belki o zaman girişimcileri başka yönlere, daha faydalı, çevreye zarar vermeyen yatırımlara yönlendirmiş olabiliriz. Golf turizmi olabilir ama belki birazcık daha bizim için erken. Yat turizmi muhakkak 110 kilometre sahilimiz var. İşte Tekirdağ Sühanpaşa'ya maalesef bir tarafa getirdiler, adliyeyi koydular. Bir tarafa getirdiler, emniyet müdürlüğünü kurdular, koydular. Tekirdağ'ın sahili köreldi gitti. Tabii Ceyport Limanı. Yani diyorum ya, hep sanayi mantığından bu işler kanıyor. O Ceyport Limanı'nı yapana kadar, devasa yük gemilerini yanaştırana kadar İstanbul'un hemen kıyısında, kenarında, arkasında, önünde ne dersiniz? Bir şehirde yat limanı neden olmasın? Bununla ilgili çalışmalar var ama hep mantık rant üzerine. Acaba burayı nasıl rantiye çevirebilirizden oraya makul, mantıklı bir yat limanı bugüne kadar yapılamadı. İpek Yolu demiş. İnanç turizmi, bununla ilgili Kalkınma Ajansı'nın bir rotası var. Bir bağ rotası var. Tekirdağ üzümüyle de meşhur biliyorsunuz. Ve bununla ilgili bir bağ rotası ve inanç turizmi rotası yapıldı. Hava sporları, yamaç paraşütü, yelken, kanat, planör zaten biliyorsunuz Yamaç paraşütü yapılıyor Tekirdağ'da, Uçmakdere'de. Birazcık daha canlandırılabilir. Muhakkak buna da bir el destek verilmesi gerekiyor. Ya yapılmıyor demiyoruz. Yapılıyor ama diğer şehirleri gördüğümüzde, emsallerimizi gördüğümüzde bizden en az bir 20 yıl daha ilerideler. Bizden en az daha bir kat, iki kat daha önde. Yani çok değil, geçtiğimiz hafta Kayseri'deydik. Kayseri'yi görünce diyorum ki ya Tekirdağ niye bu kadar geri kalıyor? Neden hakkını alamıyor? Anlamış değilim ama işte gördüğünüz gibi kendini tanıtamayan bir büyükşehir belediyesi, kendini tanıtamayan bir turizm il müdürlüğü olursa sonuç böyle oluyor. Dağcılık, şimdi Turizm İl Müdürlüğü'nün sayfasına baktığımız zaman neden olmasın bir dağcılıkla ilgili bir lokasyon, bir turizm etkinliği. Hemen devam ediyoruz. Akarsu rafting turizmi, yani şu an bilemiyorum ama öyle rafting yapılacak akarsularımız Çorlu Deresi var da <laughs> belki zehir içinde nasıl olur? Fabrikaların atıklarıyla debi 7 kat artmış durumda. Bunu hocasından, profesöründen duyuyoruz. Normal debisi Ergene çayının işte bir akması gerekirken fabrika atıklarıyla 7 katına çıkmış. Bayağı bir akarsuyumuz var aslında ama zehir akıyor. O yüzden bu birazcık zor. Su altı dalış belki işte dediğim gibi Çarköy, Marmaris'i, Süleymanpaşa, yine Karadeniz, Kıyıköy bölgelerinde olabilir. Kuş gözlemciliği belki de en basit ve belediyelerin bu kuş gözlemciliği de gerçekten bir turizm etkinliği, işte yurt dışından ve yine İstanbul'dan gelecek kuş gözlemcileri için bir lokasyon oluşturulabilir. Bunun turizmle ilgili çalışmaları yapılabilir. Ya şuraya geleceğim. Aslında bunların hepsi temiz para kazanma kaynakları. Yani kirletici değil. Hoş, siz oraya kurduğunuz en ufak bir su altı dalış merkezi yaptığınızda oradan işte gıda sektöründeki, yiyecek sektöründeki birçok girişimci işletme çalışacak. Konaklama sektörü çalışacak. Ulaşım sektörü çalışacak. Belki dediğim gibi köylerdeki vatandaşlara ekstra bir gelir kapısı açılacak. Turizm olmazsa olmaz. Aslında Türkiye'nin birçok şehrinde bu sektörde büyük gelirler elde ediliyor ama maalesef biz bu konuda çok geri kaldık. Bu yayını da onun için yapıyorum. Şimdi diğer bir konuda Türkiye Kültür Yolu Festivali var. Bu her yıl Turizm Bakanlığı tarafından planlanıyor. Tarihleri açıklanıyor. Bu kültür yoluna giremediğimiz sürece de bizim turizmde bir şeyler yaptık demek gerçekten imkansız. Buraya girmek gerekiyor. Ben şöyle illere baktım. Adana, Manisa, Şanlıurfa, Samsun, Bursa, Trabzon, Van, Nevşehir, Erzurum, Çanakkale dikkatimi çekti. Yani Turizm Bakanlığı'nın Türkiye Kültür Yolu Festivali'nde yani bu yol Festival etkinlikleri takvimine Çanakkale bile girmişken Tekirdağ nasıl giremiyor? Neden girmiyor? Hani şimdi Adana, Trabzon da var orada. Nüfus, coğrafya ve aynı şeydeyiz, kategorideyiz. Çanakkale büyük şehir bile değil ama Çanakkale var. Hani artık İzmir, Ankara, İstanbul, Nevşehir bir şey diyemiyorum coğrafya olarak. Antalya tabii ki Tekirdağ buralarla kıyaslamak belki yanlış olur ama listeye baktığımızda Trabzon ve Çanakkale'yi gördüğüm zaman demek ki Tekirdağ'ın yöneticileri, idarecileri, iş adamları, siyasetçileri bu konuda beceriksiz. Bunu zaten bu listeye bakıp söylemeye gerek yok. Biz her gün yaşıyoruz, görüyoruz. Hedeflerden birisi de Tekirdağ için Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne bir şekilde girmek, bu takvimin içine girmek. Tabii bu takvime kolay kolay almıyorlar. Onun bazı kriterleri var. Yani tamam takvime girdiniz, siyaseten dediniz ki Turizm Bakanlığı siyaseten bir baskı yaptınız. Tamam koydular. Sonra altını doldur bakalım ne olacak? Hangi tarihte ne yapacaksın? İşte bunların hepsi Turizm İl Müdürlüğü'nü bekleyen konular, çalışmalar. Dediğim gibi sadece Turizm İl Müdürlüğü'yle olmuyor. Muhakkak yerel yönetimlerin, başta Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin İvedi Turizm Tanıtım Müdürlüğü'nü Turizm Dairesi'ne çevirmesi gerekiyor. Bıraksın bize Muhtarlıklar Dairesi'ni Büyükşehir Belediyesi. Yani nedir Muhtarlıklar Dairesi nedir? Yani ne olacak 360 tane, 270 tane, 250 tane muhtarın dairesi olursa ne olur, olmasa ne olur? Ama yine hep mantık oy, işte oy, bir muhtarı ikna etme, muhtarı hoş tutma, muhtar sayesinde oy kazanma mantığından yola çıktığımız için, o kısır döngüden kurtulamadığımız için, oysa bu şehrin neye ihtiyacı var? Turizm dairesine ihtiyacı var. 110 kilometre sahili olan İstanbul'un hemen kenarında, arkası demeyeyim, işte Avrupa'nın giriş kapısı dediğimiz Tekirdağ'da muhtarlıklar dairesi değil, turizm dairesine ihtiyaç var. Evet, tabii bu şehirde ne yok onu da belirteyim. Çünkü Çorlu'da bir turizm çalıştayı yaptık, bir festival yapalım dedik. 7-8 defa toplantılarına katıldım. Mesela şehirlerimizde Marmaris'i, Süleymanpaşa, Şarköy dahil turizm otobüslerinin yanaşacağı bir lokasyon yok. Turist otobüstü İstanbul'dan dedi ki sizi Marmaris'ini gezdireceğim, Süleymanpaşa'ya götüreceğim, Çorlu'ya götüreceğim bir turizm ajantası. Tabii bu TÜRSAB'la bağlantılı yapılması gerekiyor. Marmaris'ine bir otobüs geldiğinde nereye park edecek turizm otobüsü? Çorlu'ya geldi, nereye park edecek? Süleymanpaşa'ya geldi, sahili gezdirecek, Tekirdağ köftesini yedirecek. Bir turist otobüsü Süleymanpaşa'da nereye park edecek? Yok.
Bir tabelası yok. Turist otobüslerinin park edeceği bir lokasyon, bir garaj, bir park yok. Biliyorsunuz onlar geliyorlar, yolcularını indiriyorlar. Ondan sonra şehir dışına çıkıyor, tekrar geliyor o noktadan yolcularını alıyor. Onlara özel, tahsisli, bariyerlerle korunmuş, başka hiçbir arabanın girmeyeceği, tabii birçok şehirde, özellikle Avrupa şehirlerinde bunlar var. Ama bizim şehrimizde turist otobüslerinin yanaşacağı bir otobüs park yeri yok. Hiçbir şehirde yok. Yani ilçeleri sayıyorum, Çerkezköy'de yok. Ben görmedim. Gören varsa yazsın. Bunun yanında geldi diyelim TÜRSAB dedi ki tamam ya Tekirdağ'ı Marmaris'ini de lokasyona aldım. İstanbul'dan turistleri, yerli turistleri gezdireceğim. Şeyimiz var mı? Rehberimiz var mı? Yani Tekirdağ'da bir tane rehber var mı? Bize Marmaris'in tarihini anlatacak, Süleyman Paşa'nın tarihini anlatacak, turistik tarihi yerleri. Bir rehber var mı? Yabancı dil bileni geçtim. Yani yurt dışından gelecek turistleri anlatacak rehberi geçtim. Türkçe anlatacak kokartlı bir rehberimiz var mı? Yok. Ya bunu biliyorum çünkü şehir dışından işte bazı gruplar geliyor. Çorlu'yu anlat bize diyorlar. Yok, bir tane rehber yok. Yani Türkçe anlatacak rehber yok. Çorlu'nun tarihini, tarihi yerlerini anlatacak bir rehber yok. Yok, Tekirdağ'da bunlar yok. Bizde bol bol sanayi var. Bizde bol bol sanayi ürünlerine <laughs> işte mühendisler var. Kimya mühendisleri var. Ama turist rehberi yok bu şehirde. Tabii o yok, bu yok. Birçok organize sanayi bölgesi var. Ticaret ve sanayi odaları var. Tabii bununla ilgili coğrafi işaret almış birçok şehirde bakıyoruz, gidiyoruz. Bazı şehirlerde 30, bazı şehirlerde 40 coğrafi işaret ürünü almış. Mesela Tekirdağ köftesi. Baktım 2020'de almış coğrafi işaretini. Yani bu ticaret ve sanayi odaları ne iş yapar? Şimdi Çorlu Ticaret Sanayi Odası bir Seymen kavunun işaretini aldı. Saysan yukarıdan say 3, aşağıdan say 4. Yani Tekirdağ'da işte ne bileyim bir Hayrabolu tatlısının var arada coğrafi işareti alınmış. Yani Tekirdağ'da coğrafi işareti alınmış ürün sayısının, ki bu şeyi de ilgilendiriyor, ticaret ve sanayi odalarını ilgilendiriyor. Oradan çünkü bu işlemler yapılıyor. Bunlarda da çok yetersiziz. Biz hep fabrika peşinde olduğumuz için ürün sayısının çeşitliliğini arttırmamız gerekiyor. Birazcık daha çalışmak gerekiyor. Dolayısıyla ticaret ve sanayi odalarının da Tekirdağ'da coğrafi işaret almış ürün sayısını arttırması gerekiyor. Bu da tanıtım için çok önemli. Tabii bir kalkınma ajansımız var. Kalkınma ajansı bir dönem çok güzel çalışmalar yaptı ama o çalışmalar durdu. Bir sarı jip vardı. Sarı jip bütün Tekirdağ'ı gezmişti, Trakya'yı gezmişti. Bir tanıtım videosu oluşturulmuştu. O da orada kaldı. Onunla ilgili de gördüğüm kadarıyla bir tanıtıma yönelik, turizme yönelik maalesef bir çalışma yok. Neyse, çok uzatmayalım. Turizm haftası böyle geldi, böyle gidiyor. İnşallah yeni Turizm İl Müdürümüz Sayın Ömer Faruk Karaküçük güzel çalışmalara imza atacaktır. Biz elimizden gelen yardımı yapmaya hazırız gazeteciler olarak. İnşallah turizmle ilgili paydaşlar, az önce saydığım gibi Tekirdağ'da karavancılar, motosikletçiler, ne bileyim bisikletçiler, trekkingçiler, yamaç paraşütçüleri, kuş bunların dernekleri var çünkü. Turizm derneği var. Bu paydaşlarıyla beraber geniş kapsamlı bir toplantı yapılırsa neler yapılabiliriz? Bunlarla ilgili Tekirdağ turizminin tanıtımının arttırılmasıyla ilgili neler yapılabilir? Bununla ilgili çalıştaylar yapılırsa, fikir alışverişi olursa, siyasiler de bakanlıktan gerekli destekleri alırsa, yerel yönetimler, belediyeler buna birazcık da önem verirseler neden olmasın? Tekirdağ'ın yayının başında saydığım gibi tarım şehri, sanayi şehri, turizm şehri neden olmasın? Zor bir şey değil. Turizm gerçekten temiz kaynaklardan para kazanma yöntemi. Bütün dünya buna yönelmiş durumda. Türkiye buna yönelmiş durumda. Biz neden hak ettiğimiz yerde değiliz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.